Evet beyler bayanlar, bir videoda daha beraberiz. Bugün sizlerle Papers, Please oynuyoruz. Please ne abi, please oynuyoruz. Bu ne? Oyunun amacı ne diye sorarsanız, oyunun amacı memurluk görevi arkadaşlar. Ben de pek biliyorum ama çok bilmiyorum arkadaşlar. Prosu değilim oyunun. Hemen ayarlarına geçelim. Pek konuşmak istemiyorum oyun hakkında. Bazen sesim kesilebilir çünkü yemek yiyorum arkadaşlar. Kolay mod açık olacak. Bunları ben ayarladım. Buradan Ömer Yiğit Berkay Şahinoğlu'na teşekkür ediyorum. Oyun çevirden Paper Deli ise Türkçe mod kurduğu için ama ne kadar hızlı konuştum ya. Yoruldum. Arkadaşlar günde 2 video geliyor. Yani çok yanlış söyledim. Evet, yeni bir şey açalım birinci günden, tamam. Evet şimdi. Evet yeni. Tamam. Allah. Arkadaşlar birinci ilk vlog diye bir video attım. Hatırladığınız üzere onda sesim çok az gelmiş. Onun için özür diliyorum. Çünkü bayağı uzaktaydım bilgisayardan. Allah Allah. Bu niye böyle konuyor? Evet şu birinci level'daymış zaten. Devam edelim. Gördüğünüz gibi bir yazıyor. Bir dakika, kapıyı kapatmam lazım. Evet geri geldik. Giriş ne diyor? Giriş kısıtlamaları gevşedi. Yabancılar kabul ediliyor. Beklediğiniz üzere seyahat ve dayanışma arttı. Evet işe git diyelim. Evet şu an bekliyoruz. 24 Kasım 1982. Bugün tamam abi, daha yemeyeceğim. Bugün itibaren geçerli bir pasaport bulunduran yabancıların giriş yapabilir. Ya, yabancılar da artık alıyoruz. Kabininiz denetleme müdürlüğü yüklenmiştir. Uyuşmazlık belirlenmek için bütün pasaportları dikkatlice kontrol edin. Tutarsız bilgi bulduran bütün kişileri geri çevirin. Bunları biliyorum arkadaşlar ama YouTube sadece yani okumazsam olmaz. Sanki YouTube boş yere kurulmadı. Şuna tıklayarak şöyle tarihine bir bakalım. Hop şöyle. Evet, veri uyuşuyor, tipler uyuşuyor. Kadınsın. Buyur geç. Evet sıradaki.
Sende hiç tip yok ama seni pek geçiresim gelmiyor. Abi bak biliyorum abi. Yenile ne abi, git oğlum, yalan atmayın ya. Hadi uza uza abla. Yemek yemekten birini çağıramıyoruz. <clears throat> Ya sen Arstotzka'sın. Sen kesin geçersin. Tabii ki de geçmez. Dur. Yaşasın Arstotzka, adamsın. Abla bir dur, bir sakin ol. Vereceğiz, bir sakin ol. Hiç ceza yemiyoruz ha. Abla sen benimle dalga mı geçiyorsun? Bu tiple bu tip bir mi? Aa, parmak izi alamıyoruz. Alabilseydik güzel olurdu. Ama alamıyoruz. Oo, güzel karıymış. Güzel kadın. Sonunda insan bir kadın çıktı. Bize bir kart verdi, o ne? Dur bakmam lazım. Geç. Bu ne? Oo. Oo. Neyse sapıklaşmayalım. <laughs> Neyse ben bir ara ararım bunu. Neyse tamam. Şimdi Hopsa'nın suratına bir mi lan? Evet birmiş. Ne oluyor lan? Ne oldu? Aa! Vur lan! Vur lan! Vur! Vur! Adam senin sinipçiliğini bir geri zekalı yarım saatte öldüremedi ya. Adam tam bomba yaptı, öldürdü yani. Terörist saldırısı ile nedeniyle gün erken bitti. Her gün başlangıçta oyun kaydedilir. Uyku. Hemen uyuyalım.
Devam. Kola Pro. Sen neyse bunu ben okuyamam da boşuna çabalamayayım. 25 Kasım 1982. Yurttaş olmayan kişiler için giriş kuralları yeniden düzenlenmiştir. Bütün yabancıların girişine ihtiyacı varmış. Sadece Arastoskalılar hariç. Alayım abla. Oyun gitgide zorlaşıyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yeni bir şey çıktı mesela giriş bileti diye. Oyun böyle zorlaşıyor gitgide. Buyur geç. Buyur geç ne lan? Arstotzka'ya hoş geldiniz. Evet, az kaldı yemek. Dayanın. Dur şu. Şimdi dede sen nerelisin? Dur. Temel kurallar. Yabancıların giriş biletine ihtiyacımız var. Aldım. Ha. Abi sonradan vermeyin. Sanki yemeyeceğiz, kartımızı verin. Tipler benziyor zaten ama bir kontrol ettirelim. Ne olur ne olmaz, işimizi sağlama alalım. Ver artık şu onayı. Evet, hazırlanın. Abi buna of. Abla tamam, iki eldir aynı kartı veriyorsunuz. Bir neyse. Çok kötü bir şey diyecek. Allah'tan ki ağzımdan kaçırmadım. Evet, şimdi şu karta bakalım. Onu kesin uyuşuyor da bir bakıyoruz yine de. Abi ben de gidip şu karta şey yapayım. Arkadaşlar böyle arada oyunu durdurabilirim. Kusura bakmayın. Evraklar ver yenge, evraklar.
Hop, sorgula. Hadi ablam görüşürüz. Hadi. Hiçbir şeyini kontrol etmek istemiyorum. Arkadaşlar süremiz geçiyor. Bir dakikamız var. Arkadaşlar o zaman şöyle yapalım. Videomuz 10 dakika oluyorsa arkadaşlar ben arkadaşlar bunu 10 dakikalık çekeyim. Yani bu kaçıncı gün? İkinci gün oluyor. Bu ikinci günden tekrar bu ikinci günü de ikinci günden abi bir söyleyemedim. İkinci günden devam edelim. Arkadaşlar bugünlük videomuz buraya kadar da izlediğiniz için teşekkürler. İyi günler, iyi oyunlar ya.